Diddy olarak da bilinen Sean John Combs'a ait Hollywood'un en lüks malikanelerinden birinin varlığından haberdar mıydınız? Amerikan eğlence sektörünün önde gelen isimlerinden biri olan Combs, son zamanlarda yaşadığı birkaç davadan dolayı olumsuz bir imaja sahip. Malikane, Home Hills'te yer alıyor ve büyük bir yüzme havuzunun yanı sıra ana evi konuk eve bağlayan bir sualtı tüneli bulunuyor. otuz beş kişilik özel bir sinema salonu, sekiz yatak odası ve on bir banyolu dokuz yüz metrekarelik bir konuk evi de mevcut. on yedi bin metrekareyi aşan alana yayılan mülk, altmış bir milyon dolara satışta. yedi yirmi dört güvenlik kamerası, otomatik kapı ve özel güvenlik mevcut. Yetkililer mülkü aramış ve binlerce şişe bebek yağı, sabit diskler ve olaylarla bağlantılı olduğu düşünülen eşyalara el koymuş. Malikane için el koyma ihtimali yüksek görünüyor. Bu konuda başka bildikleriniz var mı?